Adım adım çalışma izni başvurusu. Yurt dışı başvuru. Yabancı ve işveren arasında bir iş sözleşmesi imzalanır. Yabancı, bulunduğu ülkedeki Türkiye Cumhuriyeti temsilciliğine başvurur, aldığı on altı haneli referans numarasını Türkiye'deki işverenine iletir. İşveren veya yetkilendirdiği e-bildirge kullanıcısı, e-Devlet üzerinden yabancıların çalışma izni otomasyon sisteminde e-imzası ile iş yeri kaydı oluşturur. İşveren, başvuru yap menüsüne girerek yurt dışı başvuru sekmesinden referans numarasını, istenen bilgi ve belgeleri doldurur ve sisteme yükler. E-imza ile onaylayarak başvuruyu tamamlar. Başvurunun bakanlığımızca olumlu değerlendirilmesi halinde, tarafınıza bildirilecek olan çalışma izni harcı ve değerli kağıt bedeli işverenlikçe Türkiye'deki ilgili banka hesaplarına ayrı ayrı yatırılır. Ardından yabancı tarafından başvuru yapılan Türkiye Cumhuriyeti temsilciliğine gerekli vize ücreti ödenerek çalışma vizesi alınır. Yabancı adına düzenlenmiş olan çalışma izni kartı P T T Kargo ile iş yeri adresinize gönderilecektir. İşveren, yabancının yurda giriş tarihinden itibaren otuz gün içinde bağlı bulunduğu sosyal güvenlik merkezine başvurarak sigortalı işe giriş bildirgesi vermek zorundadır. Artık hem sigortalı hem çalışma izni sahibisiniz. Güvendesiniz.